Hoş geldin Seda.
Hoş buldum hocam.
Bingöl'den geliyorsun.
Evet.
4 yıllık evli ve vajinismus hastasıydın.
Evet.
2 seansta vajinismusu yendim. Bugün seni evine uğurluyoruz.
Evet. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Geldiğinde ilk cümlen herkes başardı ama ben başarabilir miyim? Emin olmadan geldim olmuştu.
Evet.
Çok korkuyordum 2 gün önce.
Evet. Çok tedirgindim.
Seanstan çıkınca zaten üstündeki yükün pek çoğunu bırakmıştın.
Evet.
Kısaca anlatır mısın? Nasıl pek çok doktora çünkü orada gitmiştin, psikologlara gitmiştin.
Evet.
Tedavi deneyip gelmiştin bize.
Evet. Bulunduğum şehirde zaten Bingöl'de birkaç doğum hastanesine gittim.
Hı hı.
Hani muayene olmama dahi izin veremedim.
Hı hı.
Çünkü aşırı korku ve tepki oluyor. Bu istemsiz bir şey.
Hı hı.
Psikoloğa gittim bir kere. Bir aya yakın falan.
Hı hı.
Hani bunu tamamen kafanda bitirmen lazım dediği halde nasıl kafamda bitiririm? Hani bunu nasıl başarabilirim?
Hı hı.
Bunu bir türlü çözemedim. Sonra sizin hani vajinismus diye internette araştırma yaptım. Tesadüfen sizin videolarınızı gördüm. Hani acaba dedim doğru mudur ya da ben de yapabilir miyim?
Doğru, bir şüpheye kapılmıştın değil mi?
Evet.
Videolar gerçek mi?
Evet. Sonra şunu düşündüm, hani bir şey kaybetmem. Hani gidip görmekte fayda vardır. Görmeden
Bir de 4 yıldır da tedavi için uğraşıyorsun.
evet. Hani görmeden de bir şey söylemek ya da anlamak gerçekten benim için çok saçmalıktı. En iyisi gideyim dedim.
Hı hı.
İyi ki gelmişim. İyi ki gerçekten bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Yani siz olmasanız sanki hiç başaramazdım. O kadar güzel muayene ediyorsunuz ki. Hani ilginiz olsun, şefkatiniz olsun. Yani önce gerçekten Rabbime hamdolsun.
Teşekkür ederim bu arada.
Size de sonsuz sonsuz teşekkür ediyorum. Rabbim size, ailenize
Ay teşekkür.
geçmeyi nasip etsin inşallah.
Sağ ol. Çok sağ ol. Şimdi hastaların bu videolarıyla geldin.
Evet,
Evet, hepsi senin gibi düşünüyor belki. Bu videolardaki hastalar bir seansta, iki seansta başarıyor ama biz bunu yapabilir miyiz diyor.
evet.
Sen burada şanslı, burada başardın ve bu şekilde gönderiyorum.
Evet, çok mutluyum.
Ama şöyle de olabilirdi.
Hı?
Bazen hastalar çünkü buradayken deneyip başaramazsa hayal kırıklığına uğruyor.
Evet.
Burada bir yol gösterdim, bazı şeyleri öğrettim. Burada deneme şansın olmadı. Gittin evinde 2 gün sonra denedin ve başardın.
Hı
%50 hasta burada hemen birinci, ikinci gün başarıyorsa %50'si de belki evinde başarıyor. Bu yüzden Önemli olan içindeki o korkuyu bitirmek.
hı. Kesinlikle.
Hani psikoloğun demiş ya, içinde bitecek, kendin bitireceksin.
Evet. Evet.
Burada onu bitiriyorsun. Ondan sonra denemesi artık kendi ortamında, kendi evinde de olabilir, burada da olabilir.
Evet.
Önemli olan %100 biten bir hastalık ve kısa sürede biten bir hastalık olduğunu bilmen gerekiyor.
Kesinlikle. Aynen ya, en zor hasta benim derdim. Ama şu an yani elimde olsa gerçekten bu düşünceye sahip olan benim gibi bu arkadaşlara kendim hani lütfen gidin. Hani gerçekten kesinlikle erteledikçe bu erteleme hastalığı zaten kendiliğinden çözülebilecek bir şey değil.
Kurtulun. Evet.
Yani doğru adrese gidince emin olun kendiliğinden çözülüyor.
Kısa sürede biten bir hastalık.
Aynen.
Evet, teşekkür ederim Seda.
Ben de çok teşekkür ediyorum hocam.
İnşallah bu videonda bazı hastaların kurtuluşu olur diyelim.
İnşallah. İnşallah tek umudum, gerçekten tek istediğim bu. Çünkü onları o kadar iyi anlıyorum ki o çaresizlik, yani o korku, o panik hiçbir şey.
Değil mi? Kimseyle paylaşamadığım bir derdim var.
Evet, kesinlikle.
Evet, teşekkürler.